Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Veri Grafik Test dört sayfa üç yüz on beş ve üç yüz on altı ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Melek, Pelin, Rana, Serap ve Türkan'ın kiloları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre Melek hangi renk sütun ile gösterilmiştir şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen bakalım. Türkan ile Pelin aynı kilodadır. Bak aynı kiloya bakıyorum. Hemen şunlara Türkan ve Pelin'i işaretledim. En kilolu Serap'tır. Kilo olarak en büyük kilo nerede? altmışta Serap. Rana Serap'tan altı kilo daha hafiftir. Rana Serap'tan bakın altı kilo daha hafiftir. Serap altmış ise Rana o zaman elli dört kilodur. Hemen Rana'yı buldum. O zaman tek işaretlemediğim şu kaldı. Direkt kim soruyor bize? Melek hangi sütunla ifade edilmiştir? Melek baktığınız gibi bu renk turuncu rengi. Turuncu renk ile ifade edilmiştir. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Aşağıdaki sütun grafiğinde dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü ve boş soruların dağılımını göstermiştir. Buna göre Saliha'nın net sayısı Beyza'nın net sayısından kaç fazladır? Şimdi boş olanlar sarıyla nitelenmiş. Hemen boş olanlara göre ifademe bakıyorum. Kaç doğrum var? yirmi tane doğrum var. Pembeyle işaretleyeyim, gözükmedi. yirmi tane doğrum var. on iki yanlışım var. on ikiyi ne yaptım? dörde böldüm. üç tane doğruyu götürdü. yirmi eksi üçten on yedi tane net kimin? Birinci sütundaki Beyza'nın. İkincisine geliyorum. Doğrularım yirmi iki tane. Yanlışım kaç tane? sekiz tane. sekizi ne yaptım? dörde böldüm. iki neti götürdü. yirmi ikiden de ikiyi çıkarttım. Ne geldi? yirmi tane kimin? Saliha'nın, Beyza'nın on yedi tane. Direkt Saliha'nın net sayısı Beyza'dan kaç fazladır diyor. yirmiden on yediyi çıkarttım. üç tane ne vardır? Net fazlası vardır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Aşağıdaki çizgi grafiği bir uçağın aralarında bin iki yüz kilometre olan bir şehirden diğerine giderken kalan yol uzunluğunun zamana bağlı değişimini göstermiş. Buna göre uçuş sona erdiğinde uçağın havada kaldığı süre kaç dakikadır diye sorulmuş. Şimdi bak ne olmuş? bin iki yüzden bin elliye gelmiş. Hemen bin iki yüzden bin elliyi çıkarttım. Ne geldi? yüz elli kilometrelik bir yol geldi. Ne kadar zamanda almış bunu? Direkt on beş dakikada almış. Direkt o zaman yüz elli kilometrelik yolu ne diyorum? on beş dakikada alır diyorum. on beş dakika diyelim. Buna göre aracın, uçağın havada kaldığı neyi soruyor bize? Direkt, e, süreyi soruyor. Hemen ne yapacağım? Pardon, yüz elliyi neye böldüm? on beşe böldüm. Direkt on beş dakikada yüz elli bölü on beşten ne yapacak? Onluk bir mesafede yüz elli bölü on beş dakikada geldiğinde onluk bir hızla gidecek.
Şimdi yolum ne kadar? iki yüz, e, bin iki yüz kilometre. O zaman bin iki yüzü ne yapacağım? Direkt ona böleceğim. ona böldüğümüzde attım bir sıfır. Direkt yüz yirmi dakika ne yapar? Havada kalır. Hatta X T V'den de bu ifadeyi niteleyebiliriz. X bin iki yüz kilometre. Direkt T zaman V'mizde hızımız zaten ne bulmuştuk? on bulmuştuk. bin iki yüz ona bölersek yüz yirmi dakikalık bir yol vardır yorumu yapılabilir diyoruz üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Şekilde vinç yerde duran demir çubuğu yüz metre yüksekliğe sabit hızla sekiz saniyede çıkarıyor. Tamam, şimdi muhtemelen grafik yorum yapacağız. Daha sonra çubuğu paralel olacak şekilde altı saniye taşıyor. Yani daha yukarı çıkmıyor. altı saniye. İlk önce sekiz saniye çıkacağız. altı saniye sabit gideceğiz. Son aşamada ise üç saniyede altmış metrelik duvarın üstüne bırakıyor. Yani üç saniyede ne yapacağız? Aşağıya doğru ineceğiz. Şimdi buna göre diyor vincin çubuğu kaldırıp duvarın üstüne bıraktığı ana kadar geçen zaman çizgi grafiği hangisi gibidir? İlk önce yüz metreye sekiz saniyede çıkıyormuş. Bak sekiz saniye yüz metre bu olur. sekiz saniye yüz metre bu olur. Hemen bakıyorum sekiz saniye yüz metre bu olur. sekiz saniye altmış metre D'yi eledik. sekiz saniye yüz metre ne yapar? Bu olur. Fakat başlangıcı altmış, oysa yerden başlıyor. Bakın sıfırdan başlıyor. Dolayısıyla E şıkkını da ne yapamayız? Yazamayız. Yani elimizde A, B, C kaldı. Şöyle yaparsak daha güzel yorumlayacağız şimdi. Daha sonra altı saniye sabit gidiyor. Yani sekiz ile on dört arasında sabit olacak. sekiz ile on dört arası sabit. Bakın sekiz ile on dört arası yüz yirmiye çıkmış. sekiz ile burada da on birin arasında. Bakın bu da ne yapmaz? Sağlamaz. Direkt B şıkkı çıktı. Daha sonra da üç saniyede aşağıya indiriyormuş. Yani yüz metreden direkt altmış metre iniyormuş. Bakın yüzden de altmışa direkt üç saniyede ne yaptı? İndi. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. Dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. Aşağıdaki tabloda beş kişinin ağırlıkları kilogram cinsinden verilmiştir. Verilsin. Buna göre kişilerin ağırlıklarının ortalamasına en yakın olan kişi hangisidir? En yakın. Ortalamayı bir bulayım arkadaş. elli, kırk sekiz, elli iki, elli beş, altmış beş topladım. Kaç kişim var? beş kişim, böldüm beşe. altmış beş, yüz yirmi, e, direkt yüz yetmiş iki, yüz seksen, iki yüz yirmi, iki yüz yetmiş bölü ne geldi? beş. O da elli, ne geliyor? dört geliyor. Şimdi elli dördü buldum. Buna en yakın ağırlık elli dörde en yakın sanki elli beş var. O da ağırlık olarak kimdedir? Ece'dedir. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. beşinci sorumuzda.
Altıncı sorumuza geldim. Şerna değişik bir isim. Uzunluklarını santimetre cinsinden altlarına yazdığı kalemleri için dairesel bir grafik çizmiştir. Daire grafiğindeki renkli bölge renk kalemlerinin uzunluğu ile doğru orantılı olacak şekilde verilmiş. Bak şimdi topluyorum şunları. yetmiş beş, yüz otuz beş, doksan daha, iki yüz yirmi beş, kırk beş daha, iki yüz yetmiş santim. Şimdi bu iki yüz yetmiş santimi kaç derecede nitelemiş? üç yüz altmış derecede nitelemiş. Buna göre diyor, kimi soruyor bana? Sarı bölgenin diyor. Sarı bölgeye bakıyorum. Kaçta? Direkt sarı yetmiş beşte. yetmiş beşi nerede diyorum? X'te niteler diyorum. Şimdi şunları bir sadeleştirelim. iki yüz yetmişi doksana böldüm üç, doksana böldüm ne geldi? dört. Yani üç x iç dış yaptım. dört çarpı şurası üç. dört çarpı ne geldi? yetmiş beş. Yani üç x dört ile yetmiş beş çarparsam üç yüz. Her tarafı üçe böldüm. X'im kimle nitelendi? yüz dereceyle nitelendi. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. Şekil birdeki grafikte üzüm ve üzüm suyu ile miktarları birbirine göre değişimi şekil ikide verilen üzüm suyu ve üzüm pekmezinin birbirine göre değişimi çizgisel grafikte ne yapılmış? Verilmiş. Buna göre diyor ifade olarak neyi sormuş? yetmiş beş litre üzüm pekmezi elde etmek için kaç kilogram üzüm kullanılmıştır şeklinde ifadeyi ne yapmış? Nitelemiş. Şimdi bakın direkt kırk kilogram üzümden otuz kilogram üzüm suyu geliyormuş. Şu üzüm suyu verilmiş. Şurası on beş. Bunu iki ile genişletiyorum. Bunu da iki ile genişletiyorum. O zaman otuz kilogram üzüm suyundan elli kilogram ne gelmiş? Üzüm pekmezi gelmiş. Hemen o zaman şöyle bir yorumu yapabilirim. Ee, yetmiş beş kilogram üzüm pekmezini soruyor. Hemen şuradaki kırk kilogramlık üzümden ne kadar elli kilogram üzüm pekmezi geliyor? kırk kilogramlık üzümden elli kilogramlık üzüm pekmezi geliyorsa buradan yetmiş beş kilogramlık üzüm pekmezi elde etmek için yetmiş beşi elde etmek için eksik bir ne gelir diyeceğim. Direkt üzüm kullanılmalıdır diyeceğim. Buradan hemen ifadeleri sadeleştirelim. Şuradan sıfırları attım. yetmiş beş ile dördü çarptım. dört çarpı yetmiş beş. beş ile de neyi çarptım? X'i çarptım. Şunları sadeleştirdim. yetmiş beşi beşe böldüm. on beş. dört çarpı on beş x geldi. Buradan x'imiz ne çıktı? altmış kilogram olarak üzümümüzün miktarını nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? yedinci sorumuzda niteleyebiliriz diyorum.
Sekizinci sorumuza geldim. Yukarıdaki tabloda bir kreşteki çocuk sayısı ve çocukların yaşları verilmiştir. Buna göre çocukların yaş ortalaması kaçtır diye sorulmuş. Hemen kaç adet çocuk var? altı tane çocuk var. Kaçar yaşında? üçer yaşında. altı çarpı üçten bunların yaşlarının toplamı on sekizdir. beş tane çocuk var. İkişer yaşında. Bunların yaş toplamı ondur. dört tane çocuk var. sekizer yaşında. Bunların yaş toplamı nedir? otuz iki. Toparladım tüm yaşları. otuz iki, elli, altmış. Yaşların toplamı altmış. Kaç tane çocuğum var? altı, beş daha on bir, dört daha on beş tane çocuğum var. Tüm yaş toplamını çocuk sayısına böldüğümüzde yaş ortalamasını buluruz. altmış bölü on beşten direkt dört yaş ortalamasıyla ifademizi ne yaparız? Niteleriz. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır sekizinci sorumuzda. Dokuzuncu sorumuza geldim. Bir şehirde iki hafta boyunca gündüz sıcaklığı ölçülmüştür ölçüsü. Bu veri grubunun grup sayısı dört alınarak çizilecek histogramda, yani dört tane gruba ayrıştıracağım ben bunu. Grup genişliği üçtür demiş, dört adet sütun vardır demiş ve ifade olarak da ne demiş? En az yığılma on üç ila on beş arasındadır. Bakın e, grup genişliğinin e, üç olmasını neye göre niteleyeceğiz? En büyük sayı ile en küçük sayıyı hemen bir şuradan yazalım. Direkt ne diyorum? E, yedi var. yediyi yazdıktan sonra ne var? iki tane dokuz var. dokuzları yazdım. Şöyle niteleyelim. dokuzları yazdıktan sonra on yok. on bir var. Kaç tane? iki tane on bir var. on birleri yazdım. Daha sonra on birlerden sonra bir tane on üç var. on üç yazdım. Başka kaçırmayalım gözden. on dörtlere bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane on dört var. bir, iki, üç ve direkt dört tane on dördü yazdım. Daha sonra bir tane on beş var. on beşimizi yazdım. Daha sonra bir tane on altı, iki tane on altımız var. on altıları yazdım. Ve en son bir tane on sekizimiz var. on sekizi yazdım. Şimdi bakın grup genişliğini üç bulmak için ilk önce grup genişliği nasıl bulunur? Açıklığı direkt grup sayısına böleceğiz. İlk önce açıklığı bulayım. on sekiz ile yedim var. on sekizden yediyi çıkarttım. on bir. on biri grup e, sayısına böldüm. dört tane grubum olduğu için on bir bölü dört iki virgül yetmiş beş. Ne yapıyorduk? Grup genişliğini bulurken bir üst tam sayı yuvarlıyorduk. iki yetmiş beşi bir üste yuvarladım. üç. Birinci öncülüm doğru. Birin olmadıklarını attım. dört adet sütun vardır. dört gruba ayrıştıracağım için dört adet ne olacak? Sütun olacak. dört adet sütun vardır. İkinci öncülümüzde nedir? Doğrudur.
Hemen son öncüle geliyorum. En fazla yığılma on üç ile on beş arasındadır. Evet, on üç ile on beş arasında şurada neyimiz var? Direkt e, dört beş tane elemanımız var. Bu da doğrudur. Dolayısıyla üçüncü öncülü de ne olarak? Doğru olarak aldım. Cevabımız dokuzuncu soruda E şıkkıdır veya hepsidir diyebilirsiniz. onuncu ve son sorumuza geldim. Merve yukarıdaki tabloya yılın ilk altı ayında her ayın sonunda biriktirdiği para miktarını yazmıştır. Yazsın. Merve aylık kaç lira ortalama biriktirmiştir? Yani paraları topla diyor. Ne yap diyor? Ay sayısına böl. seksen, altmış, yüz kırk şuradan geldi. Bereket versin. yetmiş, kırk, yüz on buradan geldi. Oh ne ala. doksan, elli, yüz kırk da buradan geldi. Toparlıyorum paralarımı. yüz kırk, yüz on ve yüz kırk topladım. Bölü kaç geldi? altı. yüz kırk, iki yüz seksen, üç yüz doksan bölü ne geldi? altı. üç yüz altmış olsa altmış, otuzda altıya böldüm beş, altmış beş lira ortalama ne yapar? Para biriktirir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz. Bir sonraki veri grafik test beşin ve son testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.